Bursa Büyükşehir Belediyesi, Cumhuriyetimizin 101. yıl dönümünü kutlamak amacıyla Cumhuriyet Tırı'nı yola çıkardı. 29 Ekim'e kadar her gün bir ilçeye uğrayacak olan tırın ilk durağı Gemlik oldu.
Daha geniş kitlelere ulaştırmak için hazırlamış olduğumuz Cumhuriyet tırımız yola çıkıyor.
Cumhuriyet Bayramı coşkusu Bursa'da şimdiden başladı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün benim en büyük eserim dediği Cumhuriyet'in değerlerini geniş kitlelerle buluşturmak amacıyla hazırlanan Cumhuriyet Tırı, Gemlik Zeytindalı Meydanı'nda ilk etkinliğini gerçekleştirdi. Tırda Senden Öğrendik temalı Cumhuriyet sergisiyle beraber bilim deney düzenekleri, yarışmalar, söyleşiler ve konserler yer alacak. Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, Cumhuriyet tırımız geçmişten geleceğe uzanan bir köprüdür dedi.
Atamızın en büyük eserim dediği Cumhuriyetimizi yaşatmak, anlamını ve önemini gelecek kuşaklara anlatmak hepimizin görevidir. İşte Cumhuriyet tırımız da bu mirası hatırlatmak, bu değerleri yeniden yüceltmek için tüm ilçelerimizi ziyaret edecek. Bugün Gemlik ilçemizden başlayan bu yolculukta 29 Ekim'e kadar her gün bir ilçemizde olacağız. Her ilçede Cumhuriyet temalı etkinlikler, söyleşiler ve sergiler düzenleyerek Cumhuriyetimizin ışığını halkımızla buluşturacağız. Cumhuriyet bizim rehberimiz, yolculuğumuzu aydınlatan sonsuz bir meşaledir. Ve biz bu meşaleyi her zaman el üstünde tutacak, sonsuza kadar yaşatacağız.